Selam. Ee, bu hafta orijinale girdik. Daha doğrusu e, orijinal bize girdi. Çünkü felaket bir net. Tamam tamam o kadar kötü değil. Tamam, seksen dokuz o kadar kötü değil, itiraf ediyorum. Ee, yani doksan net yaklaşık olarak. Kötü değil. Ama e, geçen denemelerden hepsinde yüz net civarı yapıp doksan dokuz buçuk yüz net civarı yapıp bunda doksan yapmak üzdü yani. Ama çok takılmıyorum. Çünkü e, hastaydım denemeye girdiğimde ve uykum geliyordu. E, mesela Türkçeyi iyi yapmışım uykum gelmesine rağmen. Bak otuz altıya dört süper. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. E, ama sosyali falan Allah kahretmesin. Tarihte zaten sanki sallamışım soruları. Hiçbir bir şey yok. Yani bu kelime... Bak işaretlediğim şıkka bakar mısın? Ben, ben bırakayım bence bu işi ya abi. İşaretlediğim şıkka bak. Beynim algılayamadı herhalde ne işaretlediğimi. Gitti. Coğrafyadan da niye bu kadar yanlışım var bilmiyorum. Coğrafyam iyidir normalde. İyileşiyordu normalde daha doğrusu. Bu ikisi doğru. Bir yanlış bir yanlış. Felsefeden bir yanlışım var. Bir din kültürü full demişim. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Matematik zaten Allah'a emanet. Çünkü tam yirmi altı doğrum var. Kötü değil yirmi altı doğru ama e, yetiştiremedim. E, dört de yanlışım var ve on tane de boşum var yani. Sorulara geride dönemedim. Yani soruların hepsini okuyabilsem geride döneceğim. Onu da yapamadım. Özellikle son kısımlarda hızlı hızlı soru seçtim. Mesela buna hiç bakamadım falan. Tüm sorulara bakayım diye bunlara bakamadım. Şuna buna buna falan. Buna hiç bakamadım. Yani okumuş, şuraya kadar okudum, sonra dedim ki eh, nah, bu yetişmez. Geçtim o şekilde. E, kötüydü matematik o açıdan. Fen. E, fen de kötü değil. on altıya dört yapmışım. E, fizikten gitmiş. Yanlışlarımın neredeyse hepsi. Zaten kimyam full. E, ama biyolojide bir yanlışı var. Bunda şıkkı değiştirmişim. Keşke değiştirmeseydim. Önce yapmışım. Bak izi de duruyor. Silip şey yapmışım. Çünkü çok saçma bir soruydu. Şimdi tam baskınlık, tam baskınlığın ne olduğunu unuttum bir an ya. Ee, eş baskınlıkla tam baskınlık aynı şey miydi diye düşündüm. Sonra e, şey de vardı bir de, normal baskınlıktan da bahsediyor olabilir mi diye düşündüm. Kafam çok karıştı. Sonra dedim hayır değildir. Keşke düşünmeme, düşünmeseymişim. Direkt işarete geçseymişim. Bu şekilde yani e, beklediğimden gerçekten kötü geldi yani. Tamam doksan net kötü bir net değil şimdiki zaman için. Ama bizim dershanede falan sıralamaya bir baktım kırkıncı olmuşum. Yani kırkıncı olmuşsam demek ki iyi yapılabilirmiş. Daha iyi yapılabilirmiş. Ee, o kadar zor da değildi bence. Sadece benim kafam almadı sınavdan dolayı. Emin değilim yani tam zorluğunu, onun hakkında yorum yapamayacağım. Ee, sosyallik biraz abartı olduğunu düşünüyorum.
O konuda gerçekten öyle düşünüyorum. Çünkü hani bilmediğim çok şey vardı zaten. Hani o kadar çalışıyorum coğrafyayı, yine bilmiyorum, yapamıyorum, zoruma gidiyor. E, Türkçesi zaten anlamamıştım soruları. Nasıl bunu yapmayı bile beklemiyordum Türkçesini açıkçası. Çünkü soruların yarısını anlamadım. Yani anlaması da sıkıntı vardı biraz. Onun çok kadar zor değildi. Matematik zaten çok zor değildi bence. Sadece zaman yetiştirememe sıkıntısı yaşadım. E, Çok da sıkıntı değil sanırım. Yani e, bilmiyorum ya. doksan net üzeri yapmak her zaman daha iyi çünkü hani yüze sabitlesem rahatlayacağım biraz ya da yüzün üstüne çıkarsam. Neyse, daha acelemiz yok. Daha beş ayımız var. Ee, rahat rahat çıkartırız diye düşünüyorum. Sadece biraz üzüyor yani bazen böyle hafif düşüşler yaşamak. Hani o kadar denemede yüz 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 ne yap? Sonra gel bunda doksan yap. O net aşağı yani. Neyse, hadi hastalığıma yorayım. İnşallah haftaya, bu hafta deneme yok. Haftaya inşallah daha iyi bir net çıkartırım. Yani bu kadar. Görüşmek üzere.